Selamlar sevgili izleyiciler, dinleyiciler, yürüyen ölüler, efendime söyleyeyim, ölen yürüyenler ve daha bir sürü şey. Megan hayranları, Megan mıydı? Neydi lan o kızın ismi?
Negan.
Acaba?
Maggie. Maggie.
Negan.
Yani Maggie hayranları, efendime söyleyeyim, Koreli Çinli hayranları falan filan.
Ha pardon.
Hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün yine karşınızdayız. Eğer şu ana kadar anlamadıysanız, çok istediğiniz geldiniz o doğru da, eğer şu ana kadar anlamadıysanız arkadaşlar The Walking Dead'in yeni bölümü hakkında konuşuyoruz.
Çok istediğiniz geldik.
Evet. Şimdi şöyle ki ilk kim söz almak istiyor arkadaşlar?
Ben bir taşı böyle bir şeyden çıkarayım. Ben gençler Walking Dead'i şu ana kadar böyle adam akıllı seyretmemiştim.
Hı hı.
Özetleri seyrederek geldim ama yani şu bölüm için konuşayım en azından anlamadığım bir şey olmadı. Bu da gerçi bölümü kendi içinde kapalı bölüm olmasından kaynaklı olabilir tabii.
Olabilir ama özetleri izleyerek geldin. Yani en azından karakterleri biliyorsun.
Ben özetleri izleyerek geldim.
Niye Maggie ile
Biliyorum.
Az çok tabii göz
Negan'ın arası kötü falan biliyorsun.
O canım o kadarını da biliyoruz.
aşinalığı da var.
O yüzden Negan'ı asla affetmedim, affetmeyeceğiz. Şerefsiz Negan.
İlginç bir yaklaşım konuya. Peki Deniz, bölümü beğendin mi abi?
Kanka ben Maggie'yi çok seviyorum. <laughs> Yani özetlerde en çok beğendiğim karakter oydu. Böyle açıp açıp sahnelerini izliyorum. Çok güzel kadın. <laughs> O ayrı. Karakteri de çok güzel. Hani karakter olarak da çok badass bir karakter olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Burada da zaten böyle şey var. İşte o aman oğlumu bulayım. Şeyi çok tatlıydı. Hoşuma gitti benim.
Ya tabii bunun bir de şey karakter gelişimleri de çok etkisini gösterdi. Şimdi ikinci sezondaki çiftlik zamanındaki Maggie ile şu anki Maggie arasında dağlar kadar fark var.
Tabii.
Tabii.
Kanka yani o kadar şey yaşasak yani kadın çok.
<laughs> O kadar bilmiyorum diyor. Peki o zaman Deniz, başka abi hani detayına geçmeden önce bölümün niye üzerindeki tişört böyle kötü gözüküyor gibi hissediyorum, bilemedim ama. Neyse. Başka detayına geçmeden bölümün hani böyle söylemek istediğin genel olarak bölümle ilgili yapmak istediğin bir yorum var mı?
Ya bak bir şey diyeyim mi? Negan'ın karakterleri biliyorsanız tek başına çok rahatlıkla izleyebileceğiniz bir bölüm olmuş. Yani hiç bilmeyen bile rahatlıkla izleyebilir bölümü.
Yani eğer harbiden 10 sezon boyunca hiç izlemeyip birden böyle bir abi hani izliyorum diye geldiyseniz Deniz gibi sıkıntı yaşamazsınız diyor kısaca. Evet, gelelim arkadaşlar Deniz'e. Bu arada şunu da belirteyim. Birbirimiz arasında anlaşmada sıkıntı yaşamayalım ve de siz de anlaşmada sıkıntı yaşamayın diye şurada gördüğünüz arkadaşa, benim ekranımda burada gözüküyor bu arada. Şimdi diyecek ki hayır kardeşim o ben değilim falan olacak. Şurada gördüğünüz arkadaş arkadaşlar Deniz. Ben Kirby diye sesleneceğim. Haberiniz olsun. Bu da Deniz. Bunu biliyorsunuz zaten.
<laughs>
Evet şimdi Kirby'cim.
Aynen.
<clears throat> Senin abi genel bir görüşlerini alalım bölüm hakkında.
Ya ben açıkçası şöyle söyleyeyim. The Walking Dead benim ilk göz ağrım olduğu için ben her bölümü severek izliyorum ama bu bölümdeki ekstra olan şey o Maggie'nin Negan'a bakışları oldu yani. O beni çok etkiledi. Hani her ne kadar topluluğunu kurtarmış olsa da çoğu insanı güvence altına almış olsa da o gözündeki hani sinirli ve şey soğuk bakış, intikam alma duygusu yani
Bir yalnız yakalamayayım seni. Seni bir yalnız yakalamayayım bak falan.
ya resmen ağzıyla kuş tutsa ne yaparsa yapsın affetmeyecek yani. Hiçbir şekilde affetmeyecek. Yani ben o oradaki oyunculuğa hasta oldum diyebilirim.
Ya zaten ha yani
Onun dışında heh, ya, pardon, söyle söyle.
şöyle Negan da bunu bilerek hareket ediyordu. Yani önceki sezonlarda da bunu bilerek hareket ediyordu.
Tabii.
Yani ben ne yaparsam yapayım bu adamların gözünde canavarım diye hareket ediyordu.
Tabii kesinlikle öyle.
Ha, bunun da devamını gördük. Devam et abi, sözünü kestim.
O, yok, sıkıntı yok. Onun dışında işte yine Daryl ve o küçük olan zenci arkadaşımız, ismini unuttum ben onun ama onların arasındaki diyalog iyiydi.
Bu arada o kız mı erkek mi abi? Biri bana bunu açıklayabilir mi?
Fakat bir şey diyeyim mi? Ben size soracaktım.
Ben de 2 sene <laughs> 2 sene önceki 2 sene önce ben de bu soruya çok takmıştım.
Çünkü ben hiç izlemeyen bir insanım. Anlayamadım.
Fakat neticeye varamadığım için bir daha araştırmama kararı aldım. <laughs>
Yani hani bu arada oyuncusu da kız mı erkek mi onu da bilmiyorum.
Hala bilinmiyor.
Yani oturup da araştırmadım. Yalan olmasın. Hani bu bölüme kadar da hep erkek diye biliyordum abi. Bugün hani niye bilmiyorum dikkatimi çekti. Hani şey karakterin ismini unuttum lan. Daryl'ın ha
Sanırım heh,
Ha derim.
Daryl'ın işte hani she lost her brother falan demesi falan dedim. Bir dakika hani brother diye sister dedi de.
Ne şey?
Hani she mi?
evet, bir ikileme düştük yani.
What? Oldum böyle hani oğlum erkek değil miydi bu falan oldum böyle bir bilemiyorum.
What?
Yani elim ayağım titredi.
<laughs> Senin dediğin gibi.
Hani ne alaka?
O noktaya kadar ben de böyle ne kadar tatlı çocuk diye seyrediyordum. Şey deyince şöyle oldum. Şey mi dedi o? Falan oldum böyle.
Ya onun dışındaki ben şeyde çok böyle bir birazcık ufak çaplı bir şoka girdim yani, bir kamuflaj olan bir asker vardı yani bir
Dur dur dur. Ona sonra bir dakika bir dakika. Ona sonra.
pardon pardon,
Detay kısmında. Bak detaya girmeden dedik.
çok pardon, tamam.
Başka böyle genel söyleyeceğim bir şey var mı?
Genel söyleyeceğim yani o karakter, yeni tanıtılan karakterleri işlenişi güzeldi yani, yeni insanlarla tanışılması hoşuma gitti yani. Onun dışında ben ilk bu bölüm şeyi görmeyi çok istiyordum. Göremedik ama haftaki bölümde görecekmişiz onu. Fragmana baktım ben. Dog, yani Daryl'ın dog'u, köpeği.
Köpek aynen.
Sadık köpeğimiz.
Ha gelecekmiş. Ha, ben özel bir şey olmasını bekliyordum.
Onun dışında Alexandria'yı tekrar böyle eski güçlü güvenli haline getirmeye çalışıyorlar ki umarım en kısa zamanda da başarırlar bunu.
<laughs> Ben de bu arada.
<clears throat> Yani bakalım onu da göreceğiz tabii ki ne kadar eski güçlü olacak. Şimdi ben açıkçası bölümü beğendim mi? Yani bilmiyorum abi. Başlangıç bölümü için yani sezon arası başlangıç bölümü için sanki biraz yavaş gibiydi. Hani Walking Dead'i biliyorsunuz çünkü şey yapar.
E tabii.
Hani başlangıç bölümü hızlı geçer. İşte bir sonraki bölüm gene biraz hızlı geçer. Sonra bir düşmeye başlar. Düşer abi. Sezon ortası ya da işte sezon sonu, sezon finali yani. <clears throat> Kısımlarına geldiği zaman da böyle hani iki bölüm falan bir patlar. Hani başlarken böyle bir yavaş başladı gibi oldu. O biraz bir canımı sıktı açıkçası. Hani şey olabilir. Daha sonra açacak olabilirler. <clears throat> Çok pardon. Daha sonra açacak olabilirler tabii şeyini. Onun dışında tabii özlemişiz Maggie'yi. Ki 2 sezondur ya da 3 sezondur falan görmüyoruz.
2 sezon sonra evet.
Özlemişiz. Maggie'yi de severim. Çocuğunu alıp gelebilir. Yani kesinlikle bakarım. Sıkıntı yok. Borcunu da üstlenirim. Arabayı, evi
Yani
Çocuk
üstüne yaparım.
burası detay olur mu bilmiyorum ama o çocuğundaki o şapka yani beni böyle birazcık duygulandırmadı değil yani babasını gördüm.
çok benzemiyor mu lan? Çok benziyor.
Çok benziyor.
Onu diyecektim ben de.
O yüzden
Aşırı benzemiyor mu çocuk babasına?
Yani hani gözünüzü seveyim. Özellikle almışlar işte yani. Ayrıca
yani
Belli.
That's racist bro. Yani her Asyalı birbirine mi benziyor diyorsunuz siz şu an burada.
kas seçimi de çok güzel burada.
Kanka bilmiyorum. <laughs> Her beyzbol şapkalı <laughs> Asyalı.
Yani o direkt o çocuğu o şapkalı gördüğüm an birinci sezondaki o Glenn'in bizim Rick'i tanktan kurtardığı sahne aklıma geldi.
Ya tabii benzetmeye çalışıyorlar şimdi ister istemez.
Kanka,
Aynen öyle.
Ki özellikle de hani babasına benzetmeye uğraşmışlar. Hani annesine daha çok da benzeyebilirdik. Genelde çocuklar annelerine biraz daha fazla benzerler.
kanka drama oynamak istemişler bence biraz.
Erkek çocuklar. Tabi tabi orası öyle. Onun dışında benim şöyle bir sıkıntım var abi. Niye bu diziye katılan her yeni karakter, hani her yeni önemli karakter diyeyim, niye özel bir silah kullanıyor abi? Bak gözünü seveyim. Michonne'dan beridir, tamam mı? 3. sezondan beridir. Diziye katılan tüm önemli karakterler abi değişik silahlar kullanıyor. Bak Michonne katana kullanıyor, tamam mı?
Katana.
Evet.
Rick'in zaten altı patları var, ona bir şey demiyorum. Ondan sonra işte
O adam.
Silah olmaz ama kendi bir sembolik bir şapkası var kovboy mesela.
bizim Zenci abi ya hani onu geçtim, tamam mı?
Şerif şapkası.
Silahtan bahsediyorum bak sadece. İşte şey geldi, Zenci abimiz geldi, elinde sopayla geldi falan mesela. İşte Kingdom geldi abi, adamlar zırhlı kılıçlı takılıyorlar. İşte adamın kaplanı vardı.
Kaplanı. Kaplanı var oğlum.
İşte ha
Çok cool lan kaplan. Oh.
şimdi hadi onları falan geçtim, tamam mı? Olabilir. Lan yeni hani kaç yıl olmuş? 10-15 yıl geçmiş belki şeyin üzerinden. İşte bu zombi salgının üzerinden. Yeni gelen karakterin abi bir tanesinin elinde çift kama var, tamam mı? İki tane kamayla dolaşıyor. Bir tanesinin elinde çift kılıç var abi.
Bu çok.
Kılıçlar kesinlikle eski yani. Hani bu bildiğin fabrika üretimi kılıç yani. Bu o günün teknolojisi yapabileceği kılıç değil ama kılıçlar sıfır duruyor. Ya hani bu durum beni biraz bir üzüyor. Onu da bir dile getireyim. Onun dışında bir sıkıntı yoktu.
Yani genel olarak.
Kanka o biraz şey işte. Marketing kanka işte. Ne kadar kılıçları, silahları güzel güzel yaparsak dikkat çeker.
<clears throat> Ya kanka marketing de bak gözünü seveyim.
Kapı.
Daryl çift bıçak kullanıyor, tamam mı? Beta çift bıçak kullanıyordu. Şimdi çift kama kullanan var. Gene çift kılıç kullanan var yani çift kısa kılıç ya da uzun bıçak neyse. Ya yarın öbür gün çift yay kullanan falan görürsem şaşırmayacağım ben artık.
<laughs> Ama çok cool olmaz mı lan? Düşünsene Daryl çift yay olarak geliyor böyle. <laughs> Diye geliyor böyle.
Vallahi şaşırmam, onu söyleyeyim.
Oha.
O zaman detaylı kısımlarına girelim abi biraz daha. Deniz spoiler uyarısını ver. Deniz dinlemedi, direkt yapıştırdı spoilerları falan biraz ama.
Evet.
Spoiler.
Şimdi arkadaşlar bölümün başıyla ilgili çok böyle konuşmayacağım. Negan'ın işte Maggie ile karşılaşması kısmı falan. Kısaca hepimizin muhtemelen düşündüğü şeyi söyleyeyim, geçeyim. Başka ekleyeceğiniz bir şey olursa söyleyin. Deniz sen aynı şeyleri tekrar etme çok yapıyorsun.
Yok yok.
Sen değil öteki Deniz.
Sen kör müsün oğlum?
<clears throat> Sen kör müsün aynen, bunu anla artık.
Sen kör müsün? Dur.
Yani arkadaş ismi benzerliği olduğu için böyle yanlış ufak tefek yanlış anlaşılmalar oluyor.
Tamam, sana kör mü diyoruz işte. Hani onun kafana kazı. Şimdi bir sonraki bölümlerde arkadaşlar bunun biraz daha muhtemelen üzerine oynayacaklar. Hatta işte gene böyle bir düşmanlık göreceğiz ama muhtemelen Negan bir şekilde kendini affettirecek gibi geliyor bana. Muhtemelen hatta şeyi kurtaracak olabilir. Çocuğu kurtaracak olabilir.
Birebir.
Buna itirazı olan, bir şey ekleyecek olan var mı aranızda?
Yok. Bir şey değil mi? Çocuğa kadar birebir aynısı çocuk. Belki çocuk çocuğu söylemez diye bekledim burada. Böyle, tamam mı? Dedim, kurtaracak çünkü belli yani biraz.
Yani onun dışında ilerliyoruz. Yani geri kalan kısımları biraz yavaş. Bu arada şeyi soracağım size arkadaşlar. Sizce bu zenci şeyin ablası geri gelecek mi? Kızın da diyemiyorum, oğlanın da diyemiyorum da zenci çocuğun diyeyim.
Ya, ya o şey sağır dilsiz olandan bahsediyorsun değil mi?
Aynen.
Ya o sanırım işte geçen sezon ya 10. sezon 16. bölümün sonunda böyle toprağın altından çıkıyordu, böyle yüzü gözü tozluydu. Oradan sonra bölüm bitiyordu.
After Credit'te mi çıkıyordu ya?
Yanlış.
Ben toprağın altından çıktığını hatırlamıyorum onu.
Ya yolun ortasında mıydı bir yerde miydi böyle suratı çünkü böyle bir kirliydi bayağı.
Ha hatırladım.
Tam bölümün sonunda gözüküyordu.
Öyle bir sahne vardı.
Ben özetlerde onu koymamışlar.
Öyle bir sahne vardı.
Bilmiyorum özetlere niye koymuşlar bilmiyorum ama özetlerde o sahneyi görmedim.
Öyle bir sahne ben de hatırlar gibi oldum şimdi.
Evet evet.
Ya şimdi Daryl'ın...
Umarım
Ha söyle.
ha, o aynen ben sanırım benim diyeceğimi söyleyeceksin. Tam bilmiyorum ama şey Daryl'ın işte üstün iz bulma yetenekleri ve dog köpeğin de olmasıyla bulunabileceğini düşünüyorum ben. Ki değil kardeşi de zaten çok güçlü bir karakter olduğu için, kişilik olduğu için üstesinden geleceklerdir.
Ya <clears throat> Ya şimdi Daryl'ın onu hani aşk romance karakteri yapmaya doğru ilerletiyorlardı o kızı. Ben de çok hoşuma gitmişti aslında. Hani tatlı bir çift olma yolundalardı.
Aynen öyle.
Sonra işte hani kızın kaybolması falan biraz bir bu plotu uzatıyor gibi. Artık Daryl'la şeyin Öteki kadının adını unuttum. Beyaz saçlı Look at the Flowers ablamızın
Carol.
Carol.
ha Carol. Aynen.
Carol you scary. Çok korkunç ya.
Çok.
Carol ablamızın ayrı dizisinde mi işleyecekler? Hani 11. sezonda mı artık hani buldururlar? Hani orasını bilemiyorum ama bana da geri gelir gibi geliyor. Lütfen Daryl mutlu olabilir mi artık?
Kadın.
Gözünüzü seveyim.
<laughs>
Yani ben de artık
Yani başka bir şey demiyorum.
Kadın dizisi mi geliyor? Ben onu bilmiyordum. Kadın dizisi geldiğini bilmiyordum ben.
seneler öncesinde onu Rosita'yla
Carol'la Daryl ayrı dizi gelecek diye bir söylenti
Aa.
seneler önce onu Rosita'yla romance yapacaklar dendi.
var.
O kadar Rosita'yla yakın ilişki halinde olacak dendi.
Abi Daryl'la Rosita olabilir mi? Yani bunu kim dediyse bu arada boş yapmış. Yani karakterlerin gram alakası yok. Gram hani kesinlikle şey değiller. Hani bak Maggie ile Daryl olur, tamam mı?
Yok artık hayda.
<laughs> Şey hani o ikisi olmaz, öyle söyleyeyim.
<laughs>
Daha da ileri getireyim mi? Maggie'ye Negan olur, onlar olmaz, hadi bakalım falan hadi.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Çok doğru. Bak hani hiç belli olmaz.
Katılıyorum, evet.
Olabilir bu arada Maggie ile şey anladınız, konuşamıyorum şu an.
Ay. Olmasın. Lütfen bunu kaldıramayız.
<clears throat>
<laughs> Bunu kimse kaldıramaz. Yapmayın.
Yok kanka, çok cool olabilir. Neyse. Geçelim abi şey olayına. Asıl bölümün. Bu arada arkadaşlar bölümün fotoğrafı falan yok. Çünkü FX'ten izledik. Onu da belirteyim. Kapağı bile ne koyacağımızı bilmiyoruz şu an. Yoksa buraya konuştuğumuz kısımların fotoğraflarını koymak isterdik ama yani 9.30'da Netflix'te başladı.
İnternetten bir şey yapmadı da.
İşte bittik, oturduk. Çekiyoruz yani şu an, öyle söyleyeyim. Abi o asker hakkında düşüncelerinizi almak istiyorum. Asker olduğunu düşünüyorum ben. Hani ateşçi diyeyim yani.
Ya
Asker demeyeyim de.
ben sanırım kendilerine Reaper deniyormuş. Herhalde onu ilerleyen bölümlerde 2-3 bölümde işlerler diye düşünüyorum. Ve o sahnede ben nedense böyle bir Call of Duty Warzone havası aldım yani. Battle Royale tarzı gibi. Sniper'la öldürüp kaçıp tekrar kendini imha etmesi. Sonra selam söyle demesi falan böyle bir akıllarda soru işareti bıraktı ama ben bu Reaper'lar nedir, ne değildir, amaçları
Selam söyle demedi ama. Selam söyle
Seni işaretleri
nedir?
demedi ama.
dedi ama neyse biz bir şey yapmayalım.
Öyle bir şey tam hatırlayamıyorum. Amaçları ne grubun, ne yapmaya çalışıyorlar, güçlüler mi, nasıl bir topluluk ben merak ediyorum açıkçası.
Deniz sen ne düşünüyorsun abi?
Açıkçası bu arkasındaki backstory beni de merak ettirdi. Çünkü belli ki Maggie'nin başından daha böyle bir soru yaratmış bu topluluk. Kimse artık. Evleri falan yakmışlar, yıkmışlar daha önceden.
Hı hı.
Onlara karşılaşması çok zevkli olabilir. Çünkü yani Maggie hem Negan'dan intikam almak istiyor. Bu Maggie eğer Negan'dan intikam alamayacağını bildiğimiz için sinir şeyini bir yere aktarması lazım. Bence hırsını da onlardan çıkaracakmış gibi hissediyorum. Ve içlerinden geçebilirler yani o ki bulurlarsa artık.
Ya şimdi benim anladığım şöyle hani Maggie ne yaptıysa abi Yani bunları bir sinirlendirmiş, tamam mı?
Evet, o da var.
Pop Mark diyor dedi yani seni işaretledi dediği de buna geliyor. Hani bir şey olmuş ki yani bir ne hani oğlum kafayı taktım sana dersin değil mi?
Hı hı.
Yani yok yere hani adam giriyor buradan oğlum sana kafayı taktım yapmazsın yani bir şey yapmış olması lazım sana.
Değil mi yani?
Muhtemelen bir flashback bölümü gelir de orada mı görürüz artık ya da hani başka şekilde mi anlatırlar bilemiyorum. Yani bu sezonun bu kısmının işlenişi de çok değişik olacak çünkü. Ama hani
Ya benim düşündüğüm şöyle olabilir. Bu yine lafını kesiyorum. Şeydeki gibi bu 5. 6. sezonda mıydı yanlış hatırlamıyorsam böyle Wolves diye bir grup vardı. Böyle alnlarında W işareti.
tamam.
O tarz gibi böyle işleyip hani hemen işleyip böyle kısaca biz işleyip bize böyle yedirebilirler yani. Çok üzerinde durmazlar diye düşünüyorum.
Bilmiyorum ama Wolves'a göre bana daha böyle bir detaylı olacakmış gibi geldi. Diyeceğimi de diyeyim. Bu arada sözümü kesmeden önce diyeceğimi de diyeyim. Önemli bir şey diyecektim çünkü. Negan'ın flashback bölümü olacağını biliyoruz. Onun içerisinde bir flashback bölümü olarak da Maggie'ye bir bölüm gelebilir.
Evet.
Hani ikisi aynı anda gidebilirler. Belli olmaz.
Aa, olabilir bu arada.
Hani 20'şer dakika, 20'şer dakika gibi ya da işte hani bir sahne bir sahne gibi geçebilir. Gayet mümkün görüyorum onu. Orada da görebiliriz detayını. Ama şu çok dikkatimi çekti. Adamın sahip olduğu ekipman fazla askeri. Mesela fark ettiyseniz kimse tüfek kullanmıyor çünkü mermisi yok. Hatta bir önceki işte şey savaşında, Whisperer savaşında görüyoruz yani adam son iki pompalık mermisini koyuyordu şey bizim rahip.
Hı hı.
Hani kimsenin bu kadar mermisi yokken bu adamın işte susturuculu tüfekle dolaşıyor olması, işte üzerinde efendime söyleyeyim ghillie suit olması falan, bunların bir
Of. Çıldırdım.
Apayrı bir.
ordu birimi olduğunu düşündürtüyor bana. Artık üretimleri mi var yoksa ellerinde çok böyle hani ordu üstünde duruyorlar da inanılmaz fazla sayıda cephanelerim var bilemiyorum da. Bakalım yani çok daha bizimkilerin alışık olmadığı elitlikte bir ekiple karşılaşacaklar. Zorlukta bir ekiple karşılaşacaklar. Çünkü mesela Negan'la bile savaşırken hani iki tarafında ateşli silahı vardı. Şimdi Whisperers'la savaşıyorsun. Hani adamlar tamam zombi
Ve Whispers'la savaştıklarına rağmen de çok kayıp verdiler. Yani ellerindeki
ya o zaten var da hani
hem insan sayısı hem mühimmat sayısı da çok sınırlı olduğu için.
tamam işte o da var da keşke sözümü kesmesen ama yani güzel kardeşim hani bir bitirdiğin zaman söylesen neyse. Diyeceğim şu hani Whisperer'la savaşırken de işte mesela Whisperer'ın elinde makinalı tüfekler yoktu yani. Şimdi tam karşımızda da işte ateşli silah kullanan bir ekip var. Bizimkiler mızrakla dolaşıyorlar. Hani bunun da ayrı bir zorluğu olacak. Evet bu arada Deniz'in sözümü kabaca keserek söylediği gibi şey olayı da var tabii. Çok insan kaybetmişlikleri gerçeği de var. Doğru bilgi.
Yani belli ki çok sıkıntı olacak. Belki de hani 10, yani 11 sezonun ana kötüsü bunlar olabilir. Çünkü galiba Whisperer'ları bu bölüm bitirecekler. Sanki az çok bitirdiler gibi hatta.
Ya Whisperer'lar kalmadı zaten.
Kalmadı artık ya.
Bitmişti. Hani şimdi 11. sezona neyi bırakacaklarından emin değiliz. Yani öyle bir şey oldu ki aslında yani 6 bölüm mü çekecekler şimdi? 8 bölüm mü çekecekler? Yani ona 11.
Hı hı.
asıl 11. sezonu ona sığdırıyor gibiler. Şimdi işte bir sonraki gelecek 11. sezonda 12. sezonu aslında. Hani tam neyi nasıl yapacaklar bilmiyorum. Yani hani ha işte sıkıntı orada.
Çok karışık.
Yani şimdi asıl 11. sezonu ne kadar kısalttılar mesela. Yani bir kısmını kısalttılar, bir kısmını işte şimdi işte gelecek olan 11. sezona mı aktardılar? Yoksa sildiler mi? Sadece mi küçülttüler? Onu bilemediğimiz için bir sonraki sezonun işte final sezonu diyor ama ben inanmıyorum bu arada. Dizi gene tutarsa devam eder. Ya da işte hani Rick'in dizisi işte Walking Dead Rick'in yolu falan diye değiştirecekler. Bir şekilde devam edecek yani o.
<laughs> Ya
Ya öyle zaten öyle öyle.
kesinlikle olmalı. Kesinlikle olmalı bu arada ismi yani.
<coughs> Değil mi Rick'in yolu diye? Yok şimdi şakalar bir yana. Şimdi mesela 24 bölüm mü olacak, 30 bölüm mü olacak bilmiyoruz. Hani bunları bilmediğimiz için bir sonraki sezonla ilgili de kesin bir bilgimiz yok. Yani 11. sezonun kötüleri harbiden bunlar mı olacak? Hani ben şuradan gördüğüm böyle işte hani o Wolves gibi abi 3 bölüm işleyelim geçsin yapmayacaklar sanki ama tabii bilemiyorum açıkçası.
Ya çünkü bana da öyle gelmiyor. Çünkü kanka yani bu kadar 3 bölümde harcanacak bir adam için çok uğraşmışlar. Sadece bir adam için. Daha birini gördük. Ve herif aşırı uğraşılmış.
Tabii.
Yani zırhına kadar, silahına kadar uğraşmışlar. Bir de daha bunların emir verdiği üstü var. Onu da görmedik daha. Kim bilmiyor. School olacak belki de.
Ya bir de
Şimdi bunu işlerlerse ama Commonwealth diye bir büyük bir topluluk var şimdi. Öyle bir tehdit var. O yüzden.
ya onu ne o yüzden yani demeyeceğim şu anda neyse.
Böyle bir beyaz bir.
Şimdi Commonwealth'le bunların bir alakası olduğuna dair bir bilgimiz yok. Hatta bana sorarsan yok zaten. Commonwealth çok düzenli bir tamam işte Commonwealth çok düzenli bir ordu.
Ha, yok yok onu yok yok.
Bunlar değiller tam tersi.
Aha.
Ki Commonwealth'in kötü olduğuna dair kesin bir elimizde bilgi de yok. Yani Commonwealth iyi de değil, kötü de değil şimdi. Çizgi romanda da böyle.
Şu an belirsizliğini koruyor tabii.
Yani Commonwealth Commonwealth abi.
Takılıyor yani.
Hani ha yani Commonwealth Commonwealth. İyi tarafına kalırsan iyi adam, kötü tarafına kalırsan kötü adam. Yani Whisperer gibi değil. Anlatmaya çalıştığım olay o.
Whisperer şerefsiz. Whisperer'lar manyak ya.
Yani öyle. Şimdi ne diyeceğimi unutturdun. Ulan var ya. İşte bak sözümü kesmeyin diye bu yüzden diyorum abi. Hani ne diyeceğimi unuttum. Çok önemli bir şey diyecektim. Hadi bakalım. Ne diyecektim Deniz? Kirby.
Adamın ilk videosu kanka, şey yapma şimdi. İlk videolarda ben de böyleydim.
Vallahi hiç bilmiyorum.
Oğlum 10 kere sözümü kesme dedim ama.
Sen o Wolves Reaper'larla ilgili bir şey söyleyecektin ama ondan eminim.
Ha, hatırladım. Evet doğru. Reaper'larla ilgili bir şey söyleyecektim. Aferin, hatırladığım için sıkıntı yok. Şey hani bir kötüyü başlatmak için de bu arada çok kaliteli başlattılar.
Mesela Negan'ın gelişini düşünün. Hani işte gidiyorlar yolda 3 adam var, işte dönüyorlar 10 adam var, dönüyorlar 30 adam var, dönüyorlar 50 adam var falan ya.
Çok oldu bu arada.
Mesela hani Negan'ın asıl hani olayını anlayışımız oradaydı. Daha önce Negan'la savaşıyorduk ama Negan'ı tanımıyorduk. Şimdi Negan'ı tanıyışımız oradaydı. Burada da işte Reapers dediklerini tanıyışımız da burada ve tanıdığımız olaya bakıyorum. Hani bizim en güçlü bildiğimiz adamlar işte Maggie'dir, Daryl'dır. Bu adamla kapışıyorlar. Bu adama zarar vermeye çalışıyorlar. Hatta işte normalde öldürecek darbeler vuruyorlar ama bu adama umurunda değilmiş gibi devam ediyor. Ve hani <clears throat> adamı öldürme işini bile bu arada bizim karakterler yapmıyor, kendisi yapıyor. Burada kötüyü tanıtma anlamında çok büyük bir daha hani olay var. Yani diyorlar ki abi hani bizim adamlar bununla savaşacak güçte değiller getiriyor. Ben de o noktada hani işte Voss gibi abi hadi aman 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 yendik olup çıkacağını düşünmüyorum şahsen.
<laughs> Yani öyle olursa üzebilir.
Bunun dışında arkadaşlar
Ben katılıyorum Kaan'a. Öyle olursa gerçekten çok şey olur. Tatsız olur yani. Öyle bir iki dakikada harcanacak gibi gözükmüyorlar onlar.
çünkü güzel bir başlangıç yaptılar. Tabii tabii güzel bir başlangıç yaptılar çünkü.
Yani evet.
Evet.
Bu konuda söyleyecek bir şey olan var mı arkadaşlar?
Benim yok. Yani adam çok cool dedik geçtik.
Benim yok. Ben sadece şu Negan'la ilgili bölümü bekliyorum. Sadece.
Ya şimdi Negan'la ilgili bölüm o geldiği zaman onu konuşuruz. Son arkadaşlar şey noktasına geleyim. Şimdi ben buna bir iki tane düşüncem var da. Biliyorsunuz son gittikleri zaman Alexandria'nın duvarı yıkılmış. Bir ufak bu konudaki düşüncelerinizi almak istiyorum.
Ya sıkıntı. Ya çünkü duvar dediği senin düşmanla arandaki ilk şey. Anladın mı? Yani adamlar açık açık girerlerse çok büyük sıkıntı.
Allah Allah.
O duvarı yapmalı. <laughs> Yani şimdi
Allah Allah. Arandaki ilk şey mi deriz? Falan böyle.
ya kanka yani o duvarı yapmaları lazım ama duvarı yapmaları için daha önce Kirby'nin dediği gibi malzeme ve insan sıkıntıları da var. Bilemiyorum.
Kesin.
Büyük sıkıntıya gözük bence. Sıkıntı gibi yani orası.
Yani. Kirby, senin bir düşüncen var mı abi?
Yani tabii ellerinden geleni hemen aceleyle yapıp o duvarı hemen örtmeleri gerekiyor. Çünkü çok ciddi bir savaştan çıktılar. Yani Whisperers'lara karşı. O duvarı bir an önce inşa etmeleri gerekiyor ki en azından az da olsa bir güvenceleri olsun. Yani sadece çetelere karşı değil tabii. Zombi efekti de var buranın.
O da var.
Şimdi şöyle bir olaya geleyim abi. Acaba duvarı yıkan Whisperers değil de şey olabilir mi? Reaper'lar olabilir mi?
Ben zannetmiyorum.
Ha. Bir şey diyeyim mi? Olabilir ha. Çünkü Reaper şeyler daha teknolojikler çünkü gibi gözüküyor şu an.
Şimdi ben aynen. Şimdi o noktasına geleceğim. Şimdi ben çok açıkçası hatırlamıyorum. Reaper'ların, Whisperer'ların nasıl girdiğini hatırlamıyorum. Sanki aklımda kalanı söyleyeyim. Kapılar açılmış da girmişlerdi gibi hatırlıyorum. Duvarı yıkmış da değil de. Eğer öyleydiyse niye çıkarken duvarı yıksınlar? Hiç bana Whisperer işiymiş gibi gelmiyor açıkçası. Hani duvarlar kapalı olsa da işte girerken yıkmış olsalar o ayrı. Çıkarken niye yıksınlar? Bir de yıkılış şekli bana çok ilginç geldi. Hani hadi zombi sürüsünü içinden geçirelim de yıkılsından ziyade hani sanki böyle işte almışsın da sökmüşsün gibi. Anlatabiliyor muyum?
Değil mi? Bayağı. Bayağı yani.
Ha, çünkü hani ortada direkler duruyordu. İşte parçalar kenara atılmıştı.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Hani sanki böyle zombi sürüsü üzerinden geçmiş değil de özellikle parçalara bölünmüş gibiydi. Öyle olduğu için bana hani acaba ulan olabilir mi diye bir düşündürttü. Sizin de bir düşüncenizi almak istedim tabii bu konuda.
Yani bu sezon belli ki onu işleyecekler gibi gözüküyor. Çünkü dediğin gibi o duvarın yıkılma sebebi öğrenmemiz lazım.
Ya evet, o duvar konusunda ben de aslında yani Kaan'a katılmıyor değilim. Çünkü çok ciddi sıkıntılar var. Böyle zaten kişi sayısı olarak çok sınırlı sayıdasınız. Erzak durumu belli. O işçi sayısında sıkıntı. Mühimmat konusunda da keza öyle. Umarım bir şekilde toparlanırlar. Çünkü Hilltop sanırım şey sıkıntılı. Hatta yok denecek kadar fazla.
Hilltop yandı gitti oğlum yani.
Yıkmışlar,
Hill, ha.
Hilltop mu kaldı?
yakmışlar, yıkmışlar. Hilltop kalmamış böyle gösteriyor ya.
Ya Oceanside'dan belki birazcık yardım gelebilir. Hani o kadınların bulunduğu grup.
Biliyoruz o.
Onlar da ne kadar yardımda bulunabilirler? Orası da ayrı bir muamma.
Ya zaten kimsenin kaçacağı yerde kalmadı bu arada.
Bakalım. Bekleyip göreceğiz.
Hani mesela Kingdom düştü.
Aynen öyle. Çember daraldı artık.
Kingdom düştü. Hilltop düştü. Hani bir Oceanside var. O da varsa bu arada yani ondan da emin değiliz.
Aynen öyle.
Sadece Alexandria kaldı. Yani kaçacak yerleri de kalmadı. Hani önceki şeyler abi işte biz bir ekibiz, grubuz işte hani birimiz düşmesin diye ötekilerimiz yardım eder olacak da şimdi kim kime yardım edecek?
Artık yani.
Durumu söz konusu.
Yani eskisi gibi göçebe de yaşayamazlar. Çünkü kadın ve çocuk sayıları da fazla olduğu için.
Tabii tabii. Yani bir de alıştılar şimdi ister istemez. Hani bir Alexandria'nın rahatına da alıştılar yani.
Aynen öyle.
Bakalım biraz gene heyecanlı bir şeyler olacak gibi sezonda. Tabii dediğim gibi yani biraz yavaş başladı. Hani yanlış demiyorum ya da yavaş başlamasını üzülmüş demiyorum ama hani Yani Walking Dead'in yaptığı şeyin dışında bir hareket, bir başlangıç oldu. Yani dediğim gibi Walking Dead normalde bu şeyleri çok hızlı başlardı. Bu bölümlere.
Evet.
O da muhtemelen dediğim gibi hani bu işte sezonun belirsizliğinden, hani final sonrası tam böyle ne yapacaklarını bilememelerinden falan kaynaklanan bir olay.
Heh.
Ki hani sezon finali dediler, sezon devam ediyor falan, böyle değişik değişik şeyler.
Ben de onu diyecektim. Evet. Çok deli.
Onun dışında abi böyle aynen o çok var zaten.
Fanlar çıldırmış durumda tabii.
Onun dışında böyle hani bölüm hakkında böyle bitirmeden önce son söyleyeceğiniz abi bir şey var mı?
Ben Maggie'yi artık salım, kadın bir mutlu olsun ya. Ne zaman söyleyeyim, azıcık mutlu olmaya çalışıyor. Elinde her şeyi alıyor. Yeter lan artık. Bari bir oğlu kalsın.
Değil mi?
Ölmesin.
Doğru.
Ölmesin o oğlu. Çok üzülüyorum ben.
Bölüm hakkında ve dizi hakkında genel olarak yorumum yani şu olarak söyleyeyim. Şu duygusal olarak yapılan diyaloglar ve sahneler yani çok hoşuma gidiyor. Beni derinden etkiliyor. The Walking Dead bunu çok iyi yapıyor.
Ya zaten Walking Dead'in hani genel dışarıdan işte bakıp da abi ben sevmedim diyenlerin şöyle bir sıkıntısı var. Hani zombi diyorlar, tamam mı? Hani sanıyor ki aksiyon dizisi, tamam mı?
Değil.
Hani kafalar havada
Evet.
Kesinlikle değil bu arada.
uçuşacak, işte millet birbirini vuracak falan filan ki hani öyle sahneleri de var ama Walking Dead öyle bir dizi değil.
Halbuki öyle değil.
Hani Walking Dead dram dizisi.
Hı hı.
Hani biraz içerisinde aksiyon var gibi, hani o da varsa yani.
Adı zombi var. Bir zahmet aksiyon olsun yani. <laughs> Adı tam dram <laughs> zombi geliyor çünkü.
Yani hani orası öyle. O zaman Deniz sen söyleyeceğini söyledin. Sen söyledin Kirby. Ben zaten söylemiştim. Maggie hani çoluğunu çocuğunu alıp gelebilir. Efendime söyleyeyim. Arabayı evi üstüne yaparım. Onun dışında ama oyuncunun kendisini istemiyorum abi. Hani o karakterle gelecekse gelsin. Hani böyle bir adam öldürsün istiyorum. Ok atsın 300 metreden milletin gözüne saplasın falan istiyorum. Onu da belirteyim. Dedikten sonra bizi izlediğiniz için arkadaşlar teşekkürler. Kesinlikle sakın abone falan olmayın.
Teşekkürler arkadaşlar.
Ne münasebet. Abone olan adam değil. Abone olan Kirby gibidir.
<laughs>
Onun dışında da söyleyeceğim bir şey yok. Bizi izlediğiniz için teşekkür meşekkür de. Abi bugün etmiyorum lan.